Herkese merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün peynirli kaşarlı poğaça yapacağım. Malzemelerimiz şöyle bir su bardağı ılık su, bir su bardağı süt, bir çay bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yumurtamız var. Birinin sarısını üzerine ayırdım. bir paket maya, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir e, yemek kaşığı da tereyağımız var. Burada dört su bardağı un aldım. Ekledikçe ilave edeceğim. Şimdi ılık suyumuzu koyalım. Mayamızı dökelim içine. Şöyle mayamızı eritelim. Tuzu ve şekeri de ilave edelim. Mayamızı bir güzel eritelim. Evet, şimdi mayamız eridi. Zeytinyağını koyalım. Sütümüzü koyalım. Yumurtayı, yoğurdumuzu koyalım. Şöyle bir karıştıralım. Unumuzu koyalım. Önce bir kaşıkla şöyle bir toparlayalım. Şimdi tereyağımızı da koyalım. Şimdi elimizden yoğuralım. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Toplamda altı su bardağı un gitti. Şimdi hamurumuzu kabımıza koyalım. Mayalansın. Evet, hamurumuz mayalandı. Havasını alalım. Şimdi poğaçalarımızı yapmaya başlayalım. Evet, şöyle hamurumuzun havasını aldıktan sonra şöyle istenilen büyüklükte, ben mandalina büyüklüğünde alacağım. Şöyle yapalım. Hepsini önce bir hazırlayalım. Şimdi poğaçamızı yapalım. Arasına kaşar koyalım. Şöyle kapatalım. Şöyle şu kenarına şöyle bastıralım. Bir tane daha göstereyim. Buna da beyaz peynir koyacağım. Şöyle kapatalım. Şöyle şurasına elimizin şurasına şöyle bastıralım.
Evet, hepsini bitirelim. Evet, bir tepsi poğaçamızı bitirdik. Şimdi üzerlerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim bolcana her yerine gelecek şekilde. Üzerine çörek otu ve susam serpelim. Ve yirmi dakika tepside bekletelim. Tepsi mayası getirelim. Ondan sonra sıcak fırına vereceğiz. Evet, poğaçalarımızı bitirdik. Toplamda iki tepsi poğaçamız çıktı. Şimdi biraz tepsi mayası yaptıralım. Sonra fırına verelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Çok da güzel kızardı. Şöyle altlarını göstereyim. Daha sıcak. Evet. Tam ölçü, tam tarif. Deneyen herkese afiyet olsun. Evet, ikinci tepsimizi de pişirdik. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Denerseniz bana yazarsanız çok sevinirim. Deneyen herkese afiyet olsun.